Evet arkadaşlar, Agartha'da çarımızı ufak ufak diziyoruz. Daha önce tabi ortada çar yok. 20 GB'mizi şu an üzerimize aldık. Birazdan pazarda buluşuruz arkadaşlar. 20 GB'mizi üstümüze alıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, ilk itemimizi ring alır satarımdan alıyoruz. Çarımız ring. Nick de güzel. Aynen kankam aynen. Güzel. Çok fazla 90 defi var. En ucuz alabileceğimiz fiyat performans ürününü almış buluyoruz. Evet arkadaşlar, çarımız Asas Dagger 45 Master 23 vermiş. Problem değil, zaten ASAS öğreniyorum serisi olduğu için. Bu ay Gold Prey ile takılacağız. 82K NP'si var. 530K'da para bırakmış. Allah razı olsun. NP ile falan işimiz yok. Hem de kız. Kız severiz. Mitriller çok güzel duruyor ama mitril alamayacağız tabii ki. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik çarımız hayırlı olsun. Ring basarken tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar. Yeni çarımız aynen kankam aynen. Sevdiğimiz bir kelime. Güzel nick. Beğendim ben. Aynen kankam aynen. Çarımız da güzel. Uğraşılmış. Küç saçlarla falan. Yeni çarımız aynen kankam aynen 83 level. Görev mörev hiçbir şeye bakmadım arkadaşlar. Sadece 90 definin olması benim için yeterli. Daha fazla alınabilecek FS'lerin olması. %13'te çar. Görev var mı bilmem. Yok mu bilmem. Chaos Knight 90 defimiz var. Bu bize yeter. Aynen kankam aynen. Teşekkürler. Yeni çarımız hayırlı olsun. Evet dostlar, bizim için en fiyat performans yüzük olan Ring of Life'ları hanemize hemen gidip katalım. Rocklar, roller, old rollerimizi çekiyoruz arkadaşlar. 2 adet 16 M'den. Bizim için daha iyi bir yüzük tabii ki yok. Bunları hemen takıyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun diyeceğiz ama olmuyor. Oldu. Old roller hanemize hayırlı olsun. Çar dizmeye devam. Biraz hızlı bir item toplam oluyor arkadaşlar. Farkındayım. Belki biraz acele ediyorum ama. Şöyle şimdi Abyss Jamadar'ımızı almaya gidiyorum. Siteden çektim. Kovpazar'dan. Şimdi gideyim arkadaşlar. Yanlış çara girdim ama fark etmez. O çardan alayım. Yan çar zaten. Aldıktan sonra A3'e geçip tekrar konuşalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, trade bekliyoruz şu an. Bir tek atacak. Attı. Abi Şamadar 9'umuz. Şöyle. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi ufak bir bilgi vereceğim. A3'e geçip Agartha 3'e geçip. Evet arkadaşlar, biraz önce 4250 TL'ye Abyss Jamadar aldım. Şimdi Abyss Jamadar artı 9 aldım arkadaşlar. Artı 9 burada gördüğünüz gibi 16, 12, 16, 13, 16, 14, 16, 14, 16, 39. Ben 4250 TL'ye aldım biraz önce. Site üzerinden aldım. 4250 TL. GB 305 TL bölü 305 yapıyoruz. Yani 13.9 GB'ye almış oldum. Pazarlık yaptım buradaki birkaç arkadaş. 15.5 diyen oldu, 15 diyen oldu. En düşük söyleyen arkadaş 14.5 söyledi. 14.5 ile 13.9 arasında yaklaşık 60 M'lik bir fark var. Belki birazcık daha uğraşsaydım. Yani o arkadaş daha altına düşemeyeceğini söyledi ama ben belki biraz daha uğraşsaydım. Yani bilmiyorum, 14 GB'ye kadar düşürebilirdim ama siteden bu Abyss Jamadar almak benim için avantajlı oldu. Şimdilik Agartha'da durumlar böyle. MD9 bakıyorum. Alırsam sizlere de atarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 4 GB'ye iki parça. En pahalısı bu zaten. 358'e mi istiyorlar? 4 GB 3 2 parça. Artı 8 çitin setim, çitin parçamızı aldık. Hayırlı olsun. Hemen bunları da kilitliyoruz. Totalde 4 GB verdik ikisine. Bakalım 790 M istemişlerdi bütün sete. Bakalım biz kaçı toplayacağız. 4 GB burası kalsın burada. Evet dostlar, artı 8 kafalığımızı da aldık. 240 M. Totalde 640 M harcamış olduk setimiz için. Bakalım. <laughs> Daha pahalıya denk gelecek galiba, göreceğiz. Evet arkadaşlar, birazdan en önemli parçamızı, en pahalı parçamızı alacağız. Şöyle üstümüze 60 M alınca ne oluyor? Şöyle 19 oluyor. 100 M daha alıyoruz. 20 19 oluyor. 30 M daha alıyoruz. Ve 20 49 oluyor. 20 40'a artı 9 MD'mizi alacağız. 20 GB 40 M. <clears throat> Bakalım. Getirecek arkadaş, sağ indeyiz. Sağ in burası değil, sol indeyiz şu an.
Geliyorum. Yazdık arkadaşa. 20-40'a geldik. Just Power attı boyu. Evet. 20 40 1 2 Confirm dedik. Her şey basılı. Poison'a hayırlı uğurlu olsun. 9 MD'mizde. Bu MD'yi şeyden alamadık, siteden alamadık çünkü çok fark vardı. Yani 6750 istiyorlar, 6400, 6500 veren var. Bize 20.40'da 6200 liraya denk gelmiş oldu MD 9. Güzel oldu be. Yanıyoruz be. İyi. Asas öğreneceğiz bu çarda arkadaşlar. Ona göre. Evet dostlar. Daha önceden bu serverda bir Battle Priest'im vardı. O yüzden asetlerim duruyordu. Ya daha doğrusu aset Minerva'larım duruyordu. Şimdi burada aset patoslarımı da alıyorum. 60 M'miş ikili. Onları da alıyorum. 60 M verdik. Geldiler. Bunları da bankaya koyayım. Çar hazır olunca onları da hep beraber kırarım. Evet dostlar. 90 M'e göğsümüzü de aldık, kilitledik. Şu an çarımızda 10 11 GB kaldı. Bir durat almam lazım. Asasız tabii ki. Biraz pot almam lazım. O şekilde arkadaşlar. Durumlar böyle. Evet arkadaşlar, ufak bir hesap yapalım. Kaça almıştık? Hemen. 400'e bir parça, iki parça aldık. 400 artı 240 artı 90 730 70 M. Adamın biri 790 M teklif etmişti. Çitin set için. Artı 8 çitin set için 790 M'i kabul etmedik. 800 M'e kendimiz topladık arkadaşlar. Hem vaktimiz boşa gitti hem de 10 M zarar ettik. Bu arada bunlar da oluyor arkadaşlar. Ben daha önce toplayacağımı düşünmüştüm ama biraz acelecilik var. O yüzden bu şekilde arkadaşlar. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, uğraşmak istemiyorum çok fazla bir çitin setle, yani 2-3 M'e bakmayacağım. Bunu alıyorum. Seti tamamlıyorum. Artık kimse dönmüyor o yüzden. Bunu da aldıktan sonra kilitliyorum ve çitin setimizi tamamlıyorum. Şuradan arkadaşlar 88'de Durat 8.5 M. Mantıklı. Yani şunlara nazaran. Yani yüzlü. 1M desen 10M olduğuna göre 9M'e gelir. O yüzden mantıklı, bunu alıyorum. Durat'ı. Koyuyorum kenara.
PK'larda basarız. Evet arkadaşlar, Old Amulet of Dex çekiyorum bir adet. Bir de Old Sikebel çekeceğim. Artık anti olarak onu kullanacağız maalesef. Şu anki mevcut durumda. Old Sikemizi de çektik. Yumurta. Ruby ile beraber verelim. R 270, Ruby 125. <clears throat> Anlaşalım bununla. Hemen birazdan onları da alıyorum. En son size gösteriyorum. Evet dostlar, iki itemimizi daha alıyoruz. 395 M veriyoruz ve Ruby 1, Dex 12 ve Rogue Earring artı birimizi alıyoruz. Hayırlı olsun. Hayrını gör hocam. Evet arkadaşlar, son itemimiz olan Judy birimizde 380 M alıyoruz. Biliyorum çarımızın biraz antidefi çok düşük. Rezistansları çok düşük ama şu an gücümüz buna yetiyor. Çünkü itemimiz satılmayan itemimiz var biliyorsunuz. Sağlık olsun. Satılmayan itemimiz, yani Art 8 Quest çarımızda satılırsa çarımızı geliştiririz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, son itemimiz olan Judy birimizde 380 M alıyoruz. Biliyorum çarımızın biraz antidefi çok düşük. Rezistansları çok düşük ama şu an gücümüz buna yetiyor. Çünkü itemimiz satılmayan itemimiz var biliyorsunuz. Sağlık olsun. Satılmayan itemimiz, yani Art 8 Quest çarımızda satılırsa çarımızı geliştiririz. Teşekkürler. Çarımızın ilk çarkını da çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım. Tabii ki Holy. Ne bekliyordum ki? Evet dostlar, CHARIMIZI dizdik. Ufak ufak öğrenmeye başlıyoruz. Bir 15M nasıl pitch edilir? Anı çekelim dedik. Herkes tekte CS düşürüyor. Biz de geldik oraya. Event Sales Item diyoruz. Burası mı? Değil. Box Purchase. CS3. Yes diyoruz ve pitch ediyoruz. Logo geçtin. 15'e müthiş item arkadaşlar. İkinciyi atmayacağım tabii ki. Bunlar hep para tuzağı. Tek de CS alanların Allah belasını versin. Saygılar, sevgiler.
Ses 1 2, evet arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Çarımız hazır. PK'lara başlayacağız. Öncelikle önceki videodan partiler geliyor. Hemen cancel'layalım. Önceki videolardan bir teşekkürüm var. Hemen söylüyorum teşekkürümü. Bir saniye. Çarımızın son halinde göstermişken. Evet arkadaşlar, teşekkürümüz YouTube'dan Unfair Father'a ve Samet Şimşek'e. Onlar bu teşekkürün sebebini biliyor eğer bu videoyu izlerlerse. İki arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Agartha'dayız. Çarımız hazır. Asas öğrenmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi SC'lerimiz de hazır. 8 çitin setimiz, Rogiye birimiz, Ruby birimiz, 12 Dex, 9 MD, 9 Abis Camadarımız, Old Roll'ümüz ve Judy birimiz var. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni serimizi başlatıyoruz. İnşallah muvaffak oluruz. Çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ayakta kalmakta zorlanıyorum. Zor. Zor. Neyse arkadaşlar, durumlar böyle. Teşekkürler.